İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Hmm, ne kadar lezzetli. Süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. E, bu da fena değil. Hmm, ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ops, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil. Dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile.
Hmm.
Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Hmm.
Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor, çok sert.
Hmm.
Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex, hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel.
Wow.
Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var.
Hmm.
Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki?
Hmm.
Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var.
Hmm.
Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller.
Hmm.
Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil.
Hmm.
Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Hmm, nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Böyle seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow.
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Hmm, nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Bu arada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı, bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi. İyi günler. Kıpırdamayın. Tatlılarla geçemezsiniz. Hastaneye götüremezsiniz. Aa, geçin. Ne oluyor ona? Aa, kötüyüm. Aa, ne oldu? Kaza mı oldu? Hemen hemen geçin. Kimi getirdiniz? Artık yatağımız yok, yer yok. Durun. Bu benim abicim. Onun nesi var? Bu seni korkuttu. <laughs> Neredeyse kendim de inanıyordum. Sana şekerler getirdik. Vay canına, mutlu musun canım kardeşim? Aman tanrım. Bu kadar çok tatlı. Tüm hastaneye yetecek. En iyi abicim. Aa, bir sürü zamandır kola istiyordum. Evet, Mentos da çok iyi.
Na na na. Durun. Nereye geçiyorsunuz görmüyor musunuz? Şeker yasak. Of ya.
Oh my
Oh, hayır. En sevdiğim cipsleri de mi alacak? Hayır olamaz. Bir fikrim var. Kimse Ted'in cipslerini böyle kaçırmayacak. Çünkü o artık hemşire. Tamamdır. Üniformam bana çok yakışıyor. Selam tatlım. Ben senin iş arkadaşınım. Hatırlayamıyor musun? Biz birlikte üniversitede okuduk. Tamamdır. Dinlen.
Bye bye.
İyi dinlenmeler. Hmm. Tamam, kıpırdamayın. Görmüyor musunuz? Şeker geçiremezsiniz. Hadi bana verin hepsini, geçin. Ah, çok iyi düşünmüşüm. Bir sürü tatlılarım var. Ah, ne kadar havalı. Hepsini kardeşime götüreceğim. Kardeşim, senin için sürprizim var. Baksana, bir kutu tatlı getirdim. Burada cips de var. Ah, hoşuna gideceğini biliyordum. Ne kadar lezzetli. Evet. Ne? Meslektaşım mı? Peki burada ne yapıyorsun? Seni bulacağım, dur bakalım. Dolandırıcı. Oh hayır, nereye gideceğim? Ah kızlar, bu sizin için. Gitmeliyiz acilen. Aa, başım ne kadar ağrıyor. Kıpırdamayın hanımefendi. Görüyor musunuz? Şekerleri teslim edin. Aa, biraz daha sessiz yapabilir misiniz? Hadi geçin. Aa, merhaba, ben doktorum. Doktor Ted. Gitmeliyim odama. Aa, ne oldu? Ah, baş ağrısı için bir şey var mı? Kafam patlayacak şimdi. O tabii ki şimdi doktor çantamda bir şey bulacağım. Aa, işte bu şey, bu hap çok iyi bence. Ah, çok teşekkürler. Beni kurtardınız. Aa, bu, bu hap olduğuna emin misiniz? Bu kesinlikle tedavi için mi? Hayır, bu Skittles. Burada ne var? Aha, gördüm. O benim bir işim var, gitmeliyim. Unuttum. Yani biliyor musunuz, bana şeker verdi hap yerine, bir dakika.
What's the matter with
Görüyor musunuz? İşaretleri görmüyor musunuz? Geçiremezsiniz. Neyse geçin. Aa, önce ben geçebilir miyim? Oh, teşekkürler. Ben burada yokum, ben burada yokum. Aa, fark etti. Aa, merhaba, merhaba, ben geçiyorum. Bu ne böyle? Skittles mı? Skittles yolu. Bekle dur bakalım. Genç adam, neden arkanca böyle şekerler kalıyor? Evet, biliyordum. Hadi çık buradan, hastanemden git buradan, defol. Ya koştu bile. Aman tanrım. Sen de cipsleri ver geç.
Merhaba kızlar, taburcu mu oldunuz? Hadi harika, teşekkürler, tebrikler, geçin bakalım. Ay, ya ne oldu? İyi ki uzağa gitmemişsin. Tamam, hadi geç içeri. Doktora söyle, sana yardım etsin. Ya yazık zavallı şey. Bu ne böyle? Size yardım edecek bir şey var mı? Merhaba güzellik.
Oh my.
Aman tanrım, sultan mısınız? Aa, bu ne? Aa, gül mü? Nasıl ya? Çok tatlı.
Oh.
Sizin için geldim. Kendime karı seçeceğim. Oh, bence iyi olmuş. Aa, bu ne böyle? Bu kim? Nasıl yani kim? Bu benim, senin abin Ted. Ha, benziyor muyum zengin sultana? Ama senin için bir sürü şeker getirdim. Para değil. Al bakalım kardeşim. Çok lezzetli jelibonlar. Aynen. Kıpırdamayın. Şekerler yasak. Evet, burada herkesin bir şeyleri acıyor. Ama tatlılar geçiremezsiniz. Ya nasıl ya? Tatlıları nasıl vereceğim ben? Yeni Skittles paketini yeni açtım. Hmm, tamamdır. Buldum ne yapacağımı. Her şey çok kolay. İhtiyacım olan tek şey boş Pringles paketi ve yapay bir el. Böyle döktük, bandajları ekledik ve geçebiliriz. Şimdi kaldı geçmek sadece. Hadi bana ver şekeri. Dur bakalım genç adam. Ne var orada elinizde? Oh hayır elim. Ah, çok pardon, özür dilerim. Hadi doktora geçin. Ha, Nancy, elimi kırdım, çok acıtıyor. Ya abicim ne oldu sana? Nasıl oldu böyle? Ha, yuttun. Nancy, bu şakaydı. Aman tanrım. Korkma, elim kırık değil. Sadece şeker geçirmek için de baksana. Sana bir sürü şeker getirdim. Dahice bir fikir bence.
Hoş geldiniz. İçinizden. Bu iyi bir fikir. İçinizden onu en iyi çizen kişi çikolata çeşmesini alacak. Herkes aynı fikirdeyse başlama zamanı. Ama unutmayın, elleriniz olmadan çizmelisiniz. Bu zor bir kural. Eğer her şey açıksa o zaman zamanınız başladı. Hadi bakalım.
Birinci cebimde olduğundan eminim. Neden bu aptallara rekabet edeyim ki? Bunları kim söylüyor? İçinden bir ses bana çikolata çeşmesinin benim elde edeceğimi söylüyor.
Daha neler? O benim olacak. Gerçi şu ana kadar olanlardan pek hoşlanmıyorum. Belki sadece taktiklerimi değiştirmeliyim. Bir kalemle çizmenin çok daha uygun olacağını düşünmüyorum. Evet. Bu kalemle çok iyi oluyor.
What?
Evet, kalem. Ben de onunla çizeceğim. Ee, kalemi açamıyorsun bile. Bu hiç komik değil. Ee, ne olacak? Dahası başkalarının çizimleri çok havalı. Tamam, sorun değil. Eğer güzelce çizemiyorsam başkalarının da başyapıtlarını mahvedebilirim. Sanırım kalem bana yardımcı olacak. Ne yaptın? Senin yüzünden tüm resmim mahvoldu. Evet, bu çok şanssızlık. Sen neden gülüyorsun? Seni de mahvedebilirim. Ayrıca senin çizimin hiç iyi değil. Onu da mahvedeceğim. Samantha'ya nasıl güleceğini bileceksin. Hayır, dur, yapma. Chelsea, sen neden seviniyorsun? Senin çizmeni de hemen mahvedeceğim. Yapma lütfen.
Stop.
Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Of, iyice bozamadım Chelsea'nin resmini. Bakalım sizde ne var orada? Böyle bu ne? Çeşme gibi değil, bir çeşit leke gibi. Samantha, senin çizmin de pek iyi değil. Neden hiç uğraşmadınız? Benimki nasıl? O diğerlerinden daha iyi.
Okay.
Ama ben daha renkli ve daha güzel şey görmüştüm. Tamam, diğerleri daha da kötü olduğuna göre Chelsea kazanıyor. Yaşasın, en iyisini yaptım. Bu yüzden bu ödülü ben hak ettim. Çikolatayı tek başına içebileceğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu biz de yapabiliriz. Bunun için özel tüplerimiz var. Ne kadar lezzetli. Hey, çikolata nerede? Sen bizim arkadaşımızsın. İşte sen de bizimle paylaştın. Hırsızlar. Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Sadece benim ayağım.
Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemini kaybettim. Acilen yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlarınızı gösterin.
Bitti mi? Yaşasın, çizimi göstermeye hazırım.
Chelsea, senden daha fazlasını bekliyordum. Vay canına Samantha, sen çok zekisin. Çok güzel bir çizmin var. Mary, sen neden uyuyorsun?
Ben uyumuyorum. İşte çizimim.
Bu gerçekten gerçek bir bok. Yani ödülü sen alıyorsun. Mary'i kutluyoruz.
Bu bok mu? Kurallara göre onu yemelisin. Öyle mi? Ama aniden şanslıyım ve bunun sadece çikolata olduğu ortaya çıkar. Ee, yedi onu. Sizsiniz siz kaka. Bu gerçek bir kurabiye ve kek. İstiyor musunuz denemek? Çok lezzetli.
Kızlar, bir sonraki savaşa hazır mısınız? Bu sefer bu sevimli kedi yavrusu için savaşacaksınız.
Ne kadar küçük.
Ve çok yumuşak. Eğer onu çok havalı çizerseniz o zaman sizin olur. Bu sefer boya kalemiyle çizmelisiniz. Ve yüzünüzde. Size sadece şans dileyebilirim. Zaman başladı.
Gerçek şu ki kendim çok tatlı bir kediye benziyorsam neden kağıda bir şey çizeyim? Sadece yüzünüzde birkaç ayrıntı ekleyeceğim. Ben de bir kediye benziyorum ya. Ve ben herkesten daha iyi boyuyorum. İstediğiniz kadar acı çekebilirsiniz. Ve aynayı almayı düşünen tek kişi benim. Onsuz kesinlikle iyi bir şey çizemeyeceksiniz. Dahası aynı kurallara karşı değil.
Yes!
Zafer kesinlikle cebimde. Chelsea'nin nasıl çizeceğini hiç bilmiyor ama Mary... Vay canına. Aynayı kullanmak kurallara aykırı. Ne kadar utanmıyorsun. Bak Chelsea, bu küstahlığı görüyor musun? Evet, bu adil değil. Mary'e ders vermeliyiz. Hadi makyajını yıkayalım. Mary, hazır mısınız duş almaya? O zaman al. Hayır, bunu neden yaptınız? Tüylü bir kediye hediye olarak alabilirdim.
Kesinlikle kedicik. Eğer Samantha güzel görünüyorsa o zaman benim için bir yavru kedi görmeyeceğim. Onun makyajını da bozmalıyım. Samantha boyan lekelendi. Nerede? Söyle bana, düzelteceğim. Sana yardım edeceğim. Benim için zor değil. İşte böyle. Şimdi harika. Ay çok teşekkürler.
Kızlar yüzlerinizi gösterin. Kimin ne yaptığını göreceğiz. Mary yine denemedim bile. Bu korkunç şeyi kedi görmemeli. Samantha, kedinin neye benzediği gördün mü hiç? Ayrıca burada bir korsan var.
Korsan mı? Hangi korsan? Seni Chelsea. Sana öğrettim ama şimdi sunum yapan kişi makyajımı takdir edecek.
Evet, yine Chelsea'ye zafer vermek zorunda kalacağım. Çünkü diğerlerinin durumu daha da kötü.
Yaşasın, şimdi bu çocuk benim. Oh, apçi. Sanırım kedilere karşı çocukluk alerjim geri döndü. Apçi. Pekala pekala, büyütülecek bir şey yok. Şimdi bu yavru kedi benim olacak. Benim ve Mary'nin. Hayır, o benim. Kendini hiç gördün mü? Önce iyileş.
Geçen ödül bu kadar havalı olduğu için bundan hoşlanmayabilirsiniz. Balıklar için savaşacaksınız. Dahası bu sefer farklı soslarla çizmeniz gerekecek. Daha zor olacak ama bunu başaracaksınız.
Tabii her şey harika olacak. Soslarla çizmek sadece eğlenceli değil. Aynı zamanda lezzetli. Ne yapıyorsun? Çöpleri kendine sakla. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Tamam, anlıyorum. Muhtemelen soslarla boyamak eğlencelidir. Çok parlaklar. Çok havalı görünüyor. Ketçapın kötü bir boya olmadığı ortaya çıktı.
Awesome!
Bence peynir sosu da oldukça parlak. Bu yüzden onun yardımıyla harika bir çizim yapabilirim.
Yes!
Çok çabuk bitti ama sorun değil. Hepsi çok parlak ve lezzetli görünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir sos çizimde bana yardımcı olacak. Vay canına, soslara boyamayla bu kadar heyecan verici olduğunu hiç düşünmemiştim. Böyle. Lanet olsun, herkes çok havalı çiziyor. Benim de buna ihtiyacım var. Ben de güzel bir çizim istiyorum.
Soslar çok güzel kokuyor. Muhtemelen tadı da çok güzel. Ne kadar lezzetli bir tat. Soslar kendi başlarına bu kadar havalıysa neden resim yapalım ki? Gerçekten mi? Bana öyle geliyor ki sadece sosları yemek garip biraz. Hiç de bile bu harika ve çok lezzetli. Harika ama yine de çizmek daha havalı. Oh, aptal kutular. Kahretsin. Tüm çizmemi mahvettiler. Bana nasıl böyle tuzak kurabilirsiniz? Aptal çöp. Kahretsin. Tüm sosları yedim. Artık çizecek hiçbir şeyim yok. Ama korkacak bir şey yok. Sadece Samantha'dan bir resim çalabilirim.
Zamanınız sona erdi. Kimin neyi çizdiğinizi gösterin.
Bakıyoruz. Ben de kendime güzel bir çizim alacağım.
Mary, bugün belki de senin günün değil. Çizmin çok güzel değil. Ama Chelsea'de daha çok iyi. İyi bir şey çıkardın. Samantha, sen ne iş yapıyordun? Oturup hiçbir şey yapmazsan balık olacağını düşünmüş müydün? Her neyse, öyle değil. Tebrikler. Bir sürü balık olan Samantha.
Hepsi Chelsea yüzünden. Bu kadar çiğ balık yemeyeceğim. Bir fikrim var. Eğer pişirebilirimse neden çiğ balık yiyorum? Bu harika bir fikir. Her zaman yanımda bir brülör taşımam bir sebebi olmalı. Oh Chelsea, üzgünüm. Sanırım sana da bir ışık geldi. Evet, sana da çok yakışıyor. Hadi ama. Bir brülörün yardımıyla çirkin bir balığı lezzetli bir incileye dönüştürebiliriz. Ve bunu yapmak çok kolay. İşte bu. Bana afiyet olsun. Çok lezzetli.